Merhabalar, Anka Sağım Teknolojilerinden Duran Akkaya. Bugün de Çerkezoğlu çiftliğindeyiz. ANTAG pedometre ve yine aynı şekilde ANTAG serinletme fanlarımız, yani iklimlendirme sistemimiz. Bu işletmemiz yüz yirmi metre uzunluğunda altmış metre genişliğinde bir yarı açık gezinti alanına sahip. Aynı zamanda içeride hayvanların yem yediği, yataklarının olduğu yerler var. Ama bizim burada tek bir alıcı antenimiz var. Bütün bu alanı yüz elli hayvandan tek bir antenle alabiliyoruz. Tabii bunu aynı zamanda bulut tabanlı. Yani çiftçimiz herhangi bir ara bağlantıya gerek kalmadan, yani neresinde olursa olsun çiftliğine kullanıcı adı ve şifresiyle direkt olarak bağlanabiliyor. En önemli etkisi aslında şu: sıcaklık stresi dediğimiz olayı hayvanların kızgınlık verileri, üreme verileri, süt verileriyle doğru orantılı olduğu için hepsini tek bir sayfada e, görebiliyorsunuz. Diğer anlamda zaten bu çiftlikte hayvanların tohumlama saatinden, refah uyarılarından, düşük uyarılarından, rahim kistinden, doğum stres alarmından, sütten çıkması gereken buzağdan, kuruya çıkması gereken hayvandan bir sürü yönetim sisteminin komple işlediği, devam ettiği bir işletme. Burada herhangi bir süt ölçerimiz sağımhane tarafında kurulu değil. Süt verisi olmadan ahır içi takip ediyoruz. Yarı açık, işte özellikle İç Anadolu bölgesindeki çiftliklerimizin birçoğu açık hava şeklinde. Burada hayvanlarımız özgürce hareket ediyor. Dikkat ederseniz zaten fanların altında yatıyor. Fanlarla hem serinletiyoruz hem de hayvanların fanlara verdiği tepkileri ölçüyoruz.
Anka Milking Technology, the assurance of healthy milk.